Samsun'da dönerin adı ve tadı dendiğinde ailecek gidilmesi gereken uğrak noktalardan biri olan Aydın Usta Lezzetli Döner, hizmeti ve müşteri memnuniyetini ön planda tutuyor. Aydın Usta, sıfır kıymasız dönerini odun ateşinde ve tereyağıyla buluşturarak adeta ateşle dans ettiriyor.
Etimiz bütün gelir karkas. Biz kendimiz temizleriz sıfırına kadar. Biz kendimiz açarız. Kıymasızdır. Gördüğünüz gibi odun ateşindedir. Tereyağıyla kızartırız. Ve elimizden geldiği kadar müşterimize iyi hizmetler yapmaya çalışıyoruz şu an.
Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Samsun'daki on iki lezzet noktasından biri olarak seçilmeleri, işletmeleri için ayrı bir gurur kaynağı olduğunu vurgulayan Aydın Usta bu konuda şunları dile getiriyor.
Başkanlarıma da teşekkür ederim. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem Kültür Bakanlığı'na. Samsun'umuza bir değer kattılar. Bizi de seçmeye de bizi gururlandırdı. Sebep de şu, çünkü elimizden geldiği kadar işimizin emeğini en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Samsun'umuzu biraz daha yukarılara taşımak için biz de bu bir e, lokomotif olmaya çalışıyoruz.
Bu dönerin lezzetini diğer dönerlerden farklı kılan şey nedir? Sorumuzu yanıtlayan Aydın Usta şunları söylüyor.
İşin sırrın lezzeti iyi hizmetimiz, güler yüzümüz, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Herkesin güleş şekli farklıdır. Bizimki de odun ateşi ve kıymasız olması, tereyağıyla kızartmamız. Görüyorsun değil mi terimi? Bir şey dememe gerek yok. Yani Aydın Usta'ya herkesi bekleriz. Lezzet döner Aydın Usta'ya herkesi bekleriz.
Aydın Usta bu lezzetli dönerin adresini arayanlara ise yolu şöyle tarif ediyor.
Hemen çok basit. Büyük camiyi zaten saatini bilmeyen yok. Hemen ark kıble tarafında Akbank'ın yanındayız. Hemen aradayız.
Paket servis kapıma gelsin diyenlere iletişim.
sıfır beş yüz kırk dört elli beş elli beş dört yüz elli cep numaram benim kendimin. dört sıfır üç yüz altmış iki dört yüz otuz üç on bir kırk dört.
İlerleyen zamanlarda kampanya olur mu? Sorumuza usta.
Belki olabilir. Neden olmasın? Büyük konuşmamak lazım. Büyük büyük yemek yiyelim, lokma yiyelim ama büyük konuşmayalım. Allah bilir. <laughs>
Restorana gelen müşteriler ise dönerin lezzetini mikrofonumuza şöyle yorumluyor.
Aydın Usta Türkiye'de tek. Ben Türkiye'nin her yerinde gittim, döner yedim. Türkiye'nin çok az sayıda yerinde e, bu lezzeti bulabiliyoruz. E, Samsun'da tek diyorum.
otuz altı yaşındayım. E, otuz altı senedir döner yiyorum. Her gittiğim yerde, her gittiğim döner restorantında bir porsiyondan fazla asla döner yemiyorum. Lakin Aydın Usta'nın buraya geldiğim zaman en az üç porsiyon yiyorum.
Döner deyince Aydın Usta.